Fransız AFP Ajansı'nın bir yayınladığı bir haber var. Sevdiğim birisiyle ilgili.
Bak bunu gerçekten severim.
Cem Uzan'la ilgili.
Bayılırım o adama.
Ajans diyor ki Fransa'daki Paris Adliyesi Temyiz Mahkemesi TMSF'yi 10 bin euro tazminat ödemeye mahkum etti. Bu 10 bin euro tabii çok önemli bir rakam değil belki bu büyük paraların yanında. Ama şekil olarak diyor ki siz diyor haber vermeden,
Yani burada davayı kazanıyor, tazminat hakkı için dava açılmanın altyapısıdır. Mesela birine mesela hakaret davası yapıyorsun ya, o hakaret davası ile ilgili sembolize edilip.
ama yok tazminatı zaten kazanmış. Seyhan Hanım zaten tazminatı kazanmış. ÇEAŞ, bu sembolik olmasının sebebi şu. Diyor ki sen ÇEAŞ Kepez'i diyor el koydun diyor. Uyarmalıydın ve gideceğin zaman evi arayamazsın diyor. Habersiz arayamazsın diyor.
Kim diyor bunu?
Bunu Fransız mahkemesi diyor. Paris Temyiz Mahkemesi.
Mitterrand'ı mı yargılıyorlar orada?
Sonra devamında
Sarkozy'yi mi yargılıyorlar? Kimi yargılıyorlar?
Cem Uzan'ı yargılıyorlar ve Cem Uzan'ı yargılamıyor aslında. Türkiye'yi yargılıyorlar.
Fransız Cumhurbaşkanı'nın şu andaki ismini.
Macron.
Macron'u mu yargılıyorlar?
Değil elbet.
Sarkozy'yi mi yargılıyorlar?
Eskisiydi o.
Tamam. Mitterrand'ı mı yargılıyorlar?
O çok daha eskisiydi.
Peki. Yani şunu anlatmak istedim. Burası Fransa Adliyesi'nin karar ve hükmüne bağlı bir cumhuriyet değil.
Şimdi
Burada iş ne biliyor musun? Ben Cem Uzan'ın videolarını izlediğimde onunla birlikte ağladım. İş bu. Cem Uzan da sembolik olarak uluslararası hüküm verdirebilir bununla, bu kararlarla. Türkiye'yi zorda bırakır.
ama Cem Uzan öyle bir şey istemiyor.
Hayır hayır, onu söylemek istiyorum.
Devamını
Uluslararası hüküm verdirebilir. Karara bağlatabilir. Türkiye'nin yurt dışından alacaklarına mahsup edilerek bu para tahsil edilebilir. Cem Uzan çok akıllı.
böyle bir süreç olabilir diyorsunuz.
Tabii böyle bir süreç olabilir. Cem Uzan ne istiyor biliyor musun? Ben yaklaşık 45 dakika falan Cem Uzan'la telefonda konuştuk.
Yakın zamanda konuştum. Onu da söyle bari.
Yakın hem de. 10 gün önce. Dedim ki abi şunu ben inanıyorum ki dedim. Türkiye'de dedim sıla hasreti dedim gidecek. Bu ülke ne hainleri affetti. Kucakladı ki tekrardan sarıp sarmalasın ki birlik beraberlik olsun diye. Ne ihanetleri. Cumhurbaşkanı dedim ona ne hançer sokanları ne sırtından bıçaklayanları affetti ki. Sen dedim bir iş adamıydın. Siyasi olarak dedim Genç Parti'de çıktın. 7.4'ü almamış olsaydın Tayyip Bey zaten tek başına iktidar değildi. Aslında sana bir vefa borcu da var dedim.
Eğer sen 7.4'ü almamış olsaydın MHP, CHP, DYP 8'lerde 9'larda hareket etmeyecekti. Anlatabildim mi? Onlar da az puan almamış olacaktı ve otomatikman DYP'yi de gömmüş oldular. Öbür taraftan MHP de parlamento dışı kaldı. Böyle olunca da %34 ile de zannediyorum öyleydi. %34.7 miydi neydi? Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti'de iktidara geldi. Yani bunu isteyerek yapmadı ama vesile oldu. Bu bir. İkincisi, Cem Uzan başarılı bir iş adamı. Etrafındaki insanların, aynı Cumhurbaşkanımız gibi etrafındaki insanların ara gazına gelerek siyasi parti kurmaya ve saldırılara başladı.
Çok zekidir.
Eğer ki siyasi parti kurmamış olsaydı Cem Uzan Aydın Doğan'a papuç bırakır mıydı?
Evet, bırakmazdı.
Bırakmazdı. Cem Uzan Star ve Star'ın gazetesi, işte Krallar vesaireler Türkiye'de farklı bir haber anlayışıyla renklendirdi Türk medyasını. Hizmeti inanılmaz büyüktür, önemlidir.
Ben 4 sene çalıştım biliyorsun.
Gelelim Kepez'e. Gelelim ÇEAŞ'a.
ÇH Kepez'e.
Ve diğer barajları da. Bir sürü barajlar yapmış adam ya. Bu ülkeye...
Bir tek Berke Barajı'nı yaptı.
Hayır, işletme anlamında söylüyorum.
Başka, anladım. İnşaatlar anlamında diyorsun.
İnşaatlar anlamında, yatırımlar anlamında birçok hizmet vermiş bir adam.
Çimento fabrikaları vardı biliyorsun.
Birincisi, Cem Uzan vatansever bir adam. Milliyetçi bir adam. O zamanki konjonktörde bir parti genel başkanı olarak saldırmak zorundaydı. O zamanki mevcut iş adamı olduğunda agresif bir yapıya sahip.
Bursa konuşması her şeyi değiştirdi biliyor musun?
Çok gençti, çok gençti, çok gençti. 35 yaşında bir adamdı. Okey. Bilemedin 37-38 yaşındaydı neyse. Gençti. Genç yaşta bu kadar güç insanı sarhoş edebilir. O psikozdan bakmak lazım. Yıllarca sıla hasreti yaşamış. Emin ol konuşurken Cem Bey'le, abi dedim ben duyumlarıma göre benim kulağım epey deliktir. Külliyede dedim 2 numaraya kadar ulaşıp devlete açılmış olan davalardan her şeyden feragat edip devletimde bir tane kulübeye bile razı olan bir mantalitede Sayın Cumhurbaşkanı'nın hoşgörüsünün olmaması mümkün değil. Bu gelen af geliyor ya,
Zaten
Cem Uzan'a da yarayacak.
Ailesine de yarayacak.
Ailesine de yarayacak.
O
Hakan Uzan da, Baba Uzan da, Cem Uzan da Türkiye'ye gelecek. Böyle.
konuşmayı yayınlayalım mı? İster misin?
Yani şimdi bu ülkede parsel parsel satanları daha halen yargılanmamış bir ülkede.
Kriptolar diyorsun.
Parsel parsel mevcut makamlarından bu ülkeyi parselleyenler daha yargılanmamışken Cumhurbaşkanımız Cem Uzan'ı mı affetmeyecek? Ona mı hoşgörü göstermeyecek? Var mı böyle bir şey? Olmaz.
Cem Bey'in
Bu Cumhurbaşkanımızın vicdanına, Cumhurbaşkanımızın duruşuna aykırı. Ben inanıyorum ki Cem Uzan da geldiğinde o dışarıdan nasıl söylemleri beyefendiyi destekleyelim diye söylüyor. Milliyetçi, devletçi bir adam böyle söyler.
Ben vatanımı özledim diyordu gözyaşı dökerek, biliyor musunuz?
Ve döndüğünde de ben daha güzelini söyleyeyim sana. Ben bir adım ötesi Cem Uzan'ın Erdoğan'la birlikte çalışarak Sayın Cumhurbaşkanımızın da ona danışmanlık, bakanlık vesaire statüsünde önemli bir makamı dahi tebliğ edebileceğini düşünüyorum.
Müthiş zeki bir adam. Müthiş.
Yani ben ülke için yararlı olabilecek her şeyi Cumhurbaşkanı diyorum ki sırtına bıçağı sokanları, ona ihanet edenleri af edip tekrardan onlara kucak açmış, bağışlamış bir adam.
Cem Bey.
Cem Uzan'ın mı? Aradan husumet kaç yıl olmuş? Bana göre netice böyle olacak. Haberi izleyelim.
Peki. Cem Bey'in en son konuşması Berke Barajı'nın
Tamam. İzleyelim. Gözü yaşlı falan.
evet.
Evet.
Merhaba Türkiye. Bugün Berke Barajı'na el konulmasının 16. seneyi devriyesi. Berke Barajı Türkiye'nin en büyük özel sektör barajıdır. 7 senede 1.2 milyar dolar harcanarak yapılmıştır. Tamamı kredi kullanılmadan milli alın teriyle kazanılmış sermaye ile yapılmıştır. Türkiye'ye olan inancın bir simgesidir. Bu dev eseri vatanımıza kazandırdığımız için ben ve ailem ilelebet gurur duyacaktır. Bugün 16 yıl sonra ailemin mağduriyeti halen devam etmektedir.
Kimse ailemize sahip çıkmamıştır. 85 yaşındaki babam ve 80 yaşındaki ev kadını anam kırmızı bültenle aranmaktadır. Ben ve ailem Türkiye'de 40 bin kişiye iş verdik. Bugün her şeyimiz yok pahasına satılmıştır. Konuya vakıf olan herkes ne denli acımasız ve haksız bir komploya mağdur kaldığımızı bilmektedir. Muhterem Cumhurbaşkanı ve saygıdeğer devlet büyükleri, sizlerden istirham, hakkaniyet ile bu mağduriyetin giderilmesidir. Bu haksızlığın giderilmesini ve mağdur edilen her bireyin haklarına kavuşmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hasret dolu sevgi ve saygılarım.
Yani şimdi Cem Bey daha ne desin? Yani ben çok üzüldüm şu anki durumuna, şu anki psikolojisine. Koca Cem Uzan milyarlarca doları sileyim de beni vatan hasretinden bırakmayın diyor.
Zaten avukatı onu söylüyor.
Benim anam diyor ki
Türk devletiyle anlaşmak istiyoruz diyor.
bu ne demek? Benim para pulum umurumda değil. Rahmetli olan o süreçten sonra bir sürü yakınlarımız oldu. Onların cenazesine gelemedim. Düğünler oldu, orada tebessüm edemedim. Anacığım 80 yaşında, babam 85 yaşında. Diyor ki adam, benim burnunun ucu sızlıyor, hissediyorum. Diyor ki benim anam babam diyor, kırmızı bültenle aranıyor. Biz diyor bu ülkeye hainlik etmedik ki diyor. Hizmet ettik diyor. E şimdi bunları söyleyen bir adamın ülkesiyle ilgili para sorunu olabilir mi? Bana göre Sayın Cumhurbaşkanım, Cem Uzan'ın haklarını karşılıklı olarak görüşülerek 10 liraysa 1 lira yapılarak ülkeye itibarını iade edilecek bir konumla getirilmesi. Onun 2-3 tane itibarı olan sembolik şeyi var. Mesela Star Televizyonu,
Star gazetesi.
Star Gazetesi falan gibi. Birkaç tane bir şeyini bu adamın vermek lazım. Yani onun o Aydın Doğan'la o dik duruşu, Aydın Doğan La vermiş olduğu o savaşın içerisinde kaybedişleri, Aydın Doğan onları kaybedişi çok zulüm kendine gelmiştir.
Evet.
Sıkıntılar yaşamıştır. Ben de diyorum ki bana göre Cumhurbaşkanı Uzan ailesinin şu af kapsamında o da sokulmalı. Neyse o maddeler ve giderilmeli. Cem Uzan'ın da sıla hasreti bitmeli. Ben olsam Cumhurbaşkanı'nın yerinde vallahi de tallahi de görev veririm o adama.
Peki.
Çok da başarılı olur.
Şimdi tüketici köşemize geldik.
Peki.
Yemek sepeti ile ilgili ne?
Şeyi izlemedik ama spor.
Doğru. Sporu yarın yapalım mı?
Ama konuşmasını bugün yaptık.
Ama konuşmasını bayağı konuştum.
Öyle mi?
Bence yarın bir daha konuşalım.
Peki.
Önemli bir iş çünkü o.
Tamam.
Çünkü benim de içinde olduğum bir spor branşı ile ilgili bir şeydir o.
Yani onun için Sayın Valilik makamlarımızdan gözden geçirilmesini istiyorum.
Yarın bir daha konuşalım konuyu. Evet.
Yarın gene bu konuyla ilgili ben bir şey söyleyeceğim Cem Uzan'a.
Şimdi yarın olsun. Tabii buyurun. Buyurun.
Sevgili Cem Uzan, sevgili birçok insanın ben vesilesiyle ekmek yemiş olduğum Star televizyonunun ve medya dünyasının çok önemli patronu. Bana ekmek verdiğini bile bilmez. Telefonda da onu söyledim. Bilmiyorum dedi. Şimdi binlerce insanın patronajı. Şunu söylüyorum. İnşallah yürekten söylüyorum bir kardeşin olarak. Sen de bizim abimiz. Geçmişteki vesileyle patronumuz olarak. İnşallah o mevcut olan sıla hasreti biter. Sayın Cumhurbaşkanımız, bunu da size söylüyorum. Lütfen Cem Uzan'ın şu sıla hasretini bitir de bu ülkeye hizmet eden adamlar gelsin. Bakın böyle Ali Babacanlara, Davutoğlu gibi Pensilvanya yönetimindeki adamlara. İçinizdeki insanların artık cerahatları atıyorsunuz. Cem Uzan gibi adamlara da ihtiyaç var. İhtiyaç vasıl olmuş. Bir de burayı görsek 10 numara olacak Sayın Cumhurbaşkanı. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, Baba Haber'de kalın. Aklımızın döndüğünce, dilimizin bazen sürçülisan eylediysek affola, sevgi ve saygılarımla tüm izleyicilerimiz.
Cem Bey 4 ay önce döneceğim demişti. Biz de hasretle bekliyoruz.
Evet, İnşallah.
Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.